yüz yirmi altı kilometre bu şeritten devam edebilirsin. Can someone help? Kıyamam.
Çocuğum yok burada ama biz...
Nasıl hissediyorsun?
Kötü.
Andorra'ya bak.
Gerçekten. Büyüğünü almam iyi olmuş. Jandarma gelip beni o motorlarla aldı.
Vallahi yağlandı abi.
Eskiden bunu yaşım kadar yapardım. Şimdi yirmi sekiz biraz fazla geliyor. Mutlu musun?
Çok. Çok.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Kayak yapma ya.
Sen hazırsın zaten. Ha, bu board yapıyormuş.
Ben hazırım. Evet, kayakçı oldu artık.
Zolti artık kayakçı oldu.
İkisi de yani aslında.
İkisi de evet boardçuydu. Beraber kayak yapacağız şimdi. Andorra'ya gidiyoruz. İnşallah. Düz vites bir araba kiralamış birileri. <laughs> O yüzden ben elimi bile sürmeyeceğim. Bizim evden kaç saat Andorra?
İki buçuk, üç.
İki buçuk üç. Andorra'nın farklı bir ülke olduğunu ve Schengen'deki telefon hatlarımızın çalışmayacağını bilmiyordum <laughs> desem. Ay köpüşe bak.
E-sim alacağız şimdi. Yolda giderken yaparız.
Evet, e-sim alacağız. Sabah video koydum. Bu hafta koyacağım videoyu da dağda editleyeceğim. Bu videoyu da ondan sonra koyacağım. Wow. İzlemediğiniz varsa lütfen geri dönüp izleyip de gelin. <laughs> Zolti evden çıkmış.
Zaten
<laughs> Çok geç geliyor bu bildirimler.
İspanyol yollarında dağlara giderken
<laughs> Bugün birazcık geç çıktık ama <laughs> güneş batarken.
güneş batar. Evet.
Aa, İspanya'da ilk araba serüvenimiz. Nasıl yollar? <laughs>
Güzel, gayet makul.
Makul. yüz yirmi altı kilometre bu şeritten devam edebilirsin.
Tamamdır.
Co-pilotluk görevim burada sona eriyor. <laughs> Alayım müziği.
Quaranta-vuit cèntims.
Sorry?
dokuz euro kırk sekiz sent.
Ee, nasıl vereceğiz?
Niye bu yollarda karttır ya da bozma sistemidir? dokuz kırk sekizi nasıl nakit ödeyesin tam? Biri gelecek herhalde.
Hello?
Can someone help?
Ha, kadında post cihazı var.
Ha iyi bari. Oh. Gracias.
Gracias. Adios.
İyi yolunu bulmuşlar. Post cihazıyla biri geziyor. E mantıklı yani. Ama bence o makinelerde olmalı post cihazı.
Yani.
Yani. Bu en azından bak burada akıl etmişler.
<laughs>
Heh. Bu da dönüş yolundakilerin trafiği. Pazar akşamı olduğu için. Biz akıllılık ettik bak pazar akşamı gelerek bence.
Bence de.
Ne bu?
Grandvalira'nın gittiğimiz kayak merkezinin uygulaması.
Hmm, direkt buradan satıyorlar.
Hı hı.
Şu anda Fransa'dayız. <laughs> Otel tabelası gibi Fransa'ya <laughs> geldiğiniz tabelası vardı hani kenardaki.
Hı hı.
Hız sınırı gibi bir şey. Küçücük koymuşlar.
Aldık artık eSIM'i. Install eSIM diyoruz.
Use Q R code diyeceğim.
Hı hı. Aynen.
Vay canına, şimdi sim kartım mı olacak?
Hı hı.
Oh my god. Kar gözükmeye başladı.
Az önceki geçiş miydi? Bu kadar mıydı?
Evet.
Haha, bir sürü moonboat vardı. Her renk. Burada kayak kıyafetleri.
Bizim otel burası.
Durursa şov. <laughs> İnanamıyorum. <coughs> Ses. Yo. Hayır. Hmm. Ya dün iki dakika arabadan ceketsiz indim. Yani orada hasta olmuş olamam ya. Gerçekten. Neyse. Yok sayıyorum bu sesi. Vitaminimi çakıp çayımı içip <laughs> yoluma devam edeceğim. Umarım. Ya yarın doğum günüm bu arada. Bugün üç Şubat. Bakın şimdi. Berco bize gitmiş annemin yanına.
Bugün yirmi sekiz sene sonra çocuğum yok burada ama güzel kuzum gelmiş onun yerine bana.
Berco'm gitti.
Evet, muadili gelmiş.
Muadili.
Melisa, önce hediyeni açalım. <laughs> Bu geleneksel olmuş artık. Çok ay çok güzel olmuş ya.
Bu aramızda gelenek oldu artık. Daha doğrusu ilk önce Bercis'e yapmıştık. Ve yaparken de ben çok istememiştim. Ne yapacak bunları taşıyacak falan. Çünkü o sırada İzmir'deyiz ve Bercis'le ben yan yanayız zaten. Benim bebeğimin onun evinde olmasına ne gerek var diye düşünmüştüm. Sonra o da taşındı İstanbul'a. Ben de taşındım Barcelona'ya. Şu an kankalar dörtlüsünün dördü de farklı ülkelerde. O yüzden artık hepimize bir bebek <laughs> geliyor önce doğum günlerinde. Maymuşumu da yoğurmuş. Anneciğimi de öp sarıl diyeyim benim için. Hemen başlamış Naza. Yemek vermek yasakmış diyor çünkü kilo vermesi gerekiyor. Buradan döndükten sonra Türkiye'ye gideceğim. Maymuşu alıp gelmek için. Şişko dokuz kilo geçerse uçağa binemiyor. <laughs> Benim gidip bir de birkaç bir şey almam lazım ya. Eksik eşyalarım. Ama bugün hava o kadar soğuk değil gibi. Şu yeter herhalde. Şimdi saat ikide dersimiz var. İleride havalı bir kayakçı aile kurabilmek için. Gidelim birazcık ağlayalım bakalım <laughs> dağlarda. Şaka şaka keyif alıyordum da en son kötü bir olay yaşadım. Onu size sonra anlatayım çünkü şu an vaktim yok. O korkudan sonra birazcık bunu aşmam gerekiyor. Birazcık zorlayacağım kendimi.
Nasıl?
İyi.
Burası nasıl?
İyi.
Şu an nasıl?
İyi, teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsun?
Kötü.
İyi olacaksın.
Gondolada ağlamış mıyımdır sizce? <laughs> Burası çok yüksek, ben buradan hayatta inemem diye ve geri dönecektim. Ama dönemedim, indirdiler zorla. Dönüşte bir sıkıntı vardı galiba, herkesi indirdiler. Galiba travma olmuş benim son yaşadığım şey bana.
Two hours later.
<laughs> Çok iyiydi ya, çok mutluyum.
Sabah zırladım, şimdi çok mutluyum. Korkuların üstüne gitmek gerekiyor. Bu arada gitmiştim ama demek ki yeterince gitmemişim. Şimdi devam ediyorum. Ama çok tatlı bir hocam vardı gerçekten ve aynı şeyi o da yaşamış ve yirmi dokuz yaşına kadar bir daha yapmamış kayak travmasından sonra. Ve şu an yani öğretmen olduğuna göre bu bana güzel bir güç oldu. <laughs> Benimki ortalıklarda yok. Bütün dersi kıyamam benimle aldı. En son çıktı artık bir yukarılardan bir yerlerden atlayıp hoplayıp gelir herhalde. Kıyamam. Ama bak ben taşıyayım diyorum, taşıttırmıyorsun.
Allah aşkına.
Ver.
Vermem.
<laughs> Ay sabah şuraya bakınca bile midem bulanıyordu ama burası zaten yarışçıların pistiydi.
Andorra'ya bak.
Gerçekten.
Bura büyük şehir.
Bana ciciler bakalım şimdi.
Penguen.
Gel.
üç, iki, bir.
<laughs> Kırmızı olacak şimdi. Çok iyi ya. <laughs>
İyi ki varsın, mutlu yıllar sana.
Ben de dedim nereye kayboldu ama arkadan da annemler aradı.
Hı.
Sen mi yazdın?
Evet.
<laughs>
Hayır hayır. Sağ olsunlar.
Ya. Bir dilek dileyeceğim, bir dakika bekle. Şu an Türkiye'de doğdum çünkü.
Tamam. Evet.
Burada daha doğmadım ama. Bir dakika.
Bir dilek oldu. yirmi sekiz dilek. Bravo!
Çok güzel ya. Bye. Ya benim nerem yirmi sekiz ya? <laughs> yirmi sekiz yaşında olmam böyle bir sahtekarlık gibi geliyor. Yani değilim çünkü. <laughs> Yani ya da böyle mi hissediyoruz bir yaştan sonra? Bu arada hiç doğum günüm gibi hissetmiyordum. Şu an böyle bir tık herkesle konuştukça hissetmeye başladım ama ne bileyim. Eskiden böyle doğum günüm öncesinde de böyle gün sayardım falan. Tabii on sekize sayılır ama on sekize gün saymamla bugün arasında on yıl var. Bu dolandırıcılık ya. <laughs> Ya ama o çocukkenki o doğum günü hissini çok seviyordum yani. Bunu kendim için yaratmaya çalışacağım tekrar. Neyse dün kendime aslında evet doğum günü cicileri aldım <laughs> diyebiliriz. Bunları banyoya sokmam çok komik geldi şu an ama. Gelmişsin Andorra'da Oysho'dan mı alışveriş yapıyorsun derseniz yarı fiyatına falan burada, çünkü vergi de yok. Yani Türkiye fiyatlarının yarı fiyatına diyeyim. Zaten almayı düşündüklerimi aldım. O yüzden güzel oldu. Mesela şu açık rengini çok giydiğim içi pofidik taytımın siyahını da aldım. Bunu bir beden büyük aldım çünkü öbürü birazcık darlıyordu bir yerden sonra. Aha. Eyvah. Alo.
Aşkım. İyi tamam okey, ben diye üstümü giyip iniyorum. Evet, orada buluşuruz. Hı hı. Bir tane termal içlik aldım, eksikti. Kayak çorabı aldım deneyeyim diye. Şunu da uyguna bulunca aldım, evde matım yoktu. E, şu fişi saklayayım da tulum olmazsa artık değiştiririm iki gün sonra falan. Allah. Bunu giyeyim diyorum hatta. Bunu da bir beden büyük aldım. Bakalım nasıl olacak. Ay. Pofidik. Ay siz görmüyorsunuz. Büyüğünü almam iyi olmuş. Gayet oldu bence. Hazırım. Hadi çıkayım. Ay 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 çok zor ya.
Topunu vur birazcık. Heh. Aferin. Şöyle baştan başlayalım.
Anahtarı unutmuşum. Önce eldiven unutmuşum, sonra anahtarı unutmuşum. Senin gibi oldu bu Zolti. Üç kere inip çıktım ya.
Çok mu sıkı?
Yok iyi aşkım. Üşür müyüm diyordum da piştim şu an.
Sıcak ha.
Hava da sıcak galiba değil mi? Doğum günü şerefine.
Evet. Okey mi böyle?
Evet aşkım.
Sıkılık iyi mi her şey?
Gayet iyi. Dün panik olduğum yeri göstereyim size. <laughs> Çünkü panik olmakta çok haklıyım bence. Şuradan inmem gerekecek falan sandım. <laughs> Yarışçılar buradan kayıyormuş sadece.
Nerede benim prensesim, doğum günü prensesim?
Bak bugün ağlamıyorum. Demek ki büyümüşüm.
İyi bak.
Aman ha.
Ya inanılmaz mutluyum. Saçıma bakalım nasıl olmuş. Ama aşkım benim söyledim. Kaç kere yarışçılar iniyor buradan, başka kimse inmiyor diye.
E ama yine de başka bir iniş olabileceğini tahmin edemedim bir an yani.
Yani ben şuradan indim.
Aşkım yani bak sen bütün hayatın boyunca dağdaydın. Ben de açık denizlerde yüzmeyi daha çok severim. Sen de mesela onu çok sevmezsin.
Evet, çok açıktan açıda yüzmeyi pek sevmiyorum.
Neyse. Beni de bebek pistinden tekrar başlatalım.
Tabii.
Öncesini de saymayacağım. Aa, o travmamı bir anlatayım mı? Neyse şu an anlatmayayım daha gidiyorken. <laughs>
Artık yok. Tramvayı arkada bırakıyoruz.
Evet.
Şu an burası düz kısım.
Burası düz ama aşağısı
Aynen bak burası kırmızı. Tamam mı?
aşağısı simsiyah.
Çifte siyah.
Neyse dur çok kısa anlatayım. Ayaklarıma kayağı ikinci giydiğim gün hocanın bir arkadaşı gel seni güzel yerlerden kaydırayım dedi ders dışında. Ben de tamam dedim, takıldım peşine. Ee, beni hiç olmamam <laughs> gereken bir yere, yere götürdü. Ve ben orada aşağı inemeyeceğimi anlayıp kayaklarımı adama teslim edip orada <laughs> hayata tutunmaya çalıştım. Nasıl ineceğimi de bilmiyordum. Popo üstü inilebilecek bir diklikte asla değildi. Zaten inemezsin dedi. Ben dedim bir yolunu bulacağım, başka bir yolu yok diyor. Gel seni arkamda taşıyayım falan dedi. Dedim yok, mümkün değil.
Neyse ondan sonra ben orada kaderime <laughs> boynu bükük bir şekilde sinirleniyor. <laughs> Neyse ben orada da bir ağlamaya başladım ve nasıl rüzgar var, İnanılmaz rüzgar var ve ben böyle hafif hafif aşağı sürükleniyorum da yani bir yandan ve oturuyorum, popo üstüyüm yani. Geri geri böyle kendimi tutuyorum. Hani böyle gülerek anlatıyorum ama herhalde hayatımda en korktuğum dakikalardan biriydi. Neyse sonra e, <laughs> ben orada ağlarken bir tane vatandaş geldi. Bana dedi ki yapabileceğin en iyi şey sakat taklidi yapıp <laughs> jandarmayı aramak dedi. Ben de bu arada ondan öncesinde de düşmüştüm yukarıda ve çok zor kalkmıştık adamla beraber. Yani o hocanın arkadaşı da belki elli senelik kayakçı ama e, o da tutamadı beni ve o da çok zor kalktı o olduğumuz yerde. Ondan sonra dönüşte artık iyice korktum, o yüzden inemedim oradan. <sighs> Neyse ben de jandarmayı aradım. Zaten düştüğüm için bir taraflarım ağrıyordu. Sadece dramanın dozunu birazcık arttırdım. <laughs> Neyse jandarma gelip beni o motorlarla aldı. Sonra kontrole gittim tabii. Oram buramda morarmış. Ama oha, bu ne biçim bir diklik be. Zolti.
Şimdi buradan tam gaz iniyorlar ya.
Buradan nasıl iniyorlar ya?
Yani ben de bütün hayatımı dağda geçirdim. on beş yıllık borçum ama ben buradan borçluyum ben yani.
Yani neyse. Ertesi gün dönüş günü hocanın ta kendisi dedi ki gel ben seni bir kaydırayım. O, o aynı yol, yoksa bir daha kayak giyemezsin muhtemelen dedi. Sabah kaysaydım ücretsiz olacaktı o ders ama ben öğleden sonra hemen dönmeden kayayım tamam dedim. O zaman paramı aldı. <laughs> Yoksa sabah bedavaydı. Neyse. Sonra o kayamadığım yerden de kaydım. Zolta hepsi senin için çünkü sen çok seviyorsun ve bunu sana yapamazdım.
Bizim için bizim. Gel bakalım sana biraz ders vereyim.
Hadi ver bakalım ders.
Amatör kayakçı olarak.
Gel bakalım. Teleferikten inince buranın düz olabileceğini tahmin etmemiştim işte. Bak burada ne güzel güzel güzel. Şu aşağı doğru kayabiliyorum rahat. Rahatladım yani artık. <laughs> Geçelim mi kayaklara?
Geçiyoruz. El salla.
Arkadaşlarım nasıl? Ama korkuları yenmek için sıfırdan başlamak en iyisi seçenek yani.
Doğru doğru. Evet, görelim bakalım Melo nasıl alıştırma yapmış. Çok iyi.
Go, Kylie, go. Good job, Kylie. You're doing amazing, sweetie.
Bravo. Gel. Ağırlığın da önde olsun. Biliyorum korkunç geliyor ama verirsen dönersin. Ver ver ver. Aferin.
Wow, look at her go.
Çok güzel. Bana gelmeye devam et. Ha?
Sanki direkt paralele geçtim gibi geldi de.
Evet ama bak şimdi. Çok güzel.
Çocuk daha devam edecek.
Yok ya, yetmeyeceğim artık.
Ya edersin. Edersin edersin.
Ya ederim etmesine ama prensesimin doğum günü bugün ya.
Et et. Olsun. Git et. Ha, ne güzel çıkıyoruz. Gel fotoğraf alırım buradan. Hoppa.
Aha.
Aa, dünyanın en güzel hissi. Oh. Aa. <laughs> Zolti botlarım bayağı güzel ha.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan aşkım.
Sağ ol bir tanem. Senin güzelliğin. Bir de diğer taraf.
Turunculu almış bir de.
Bak.
Yay! <laughs> Turunculu.
Hayır, arkaya götürelim topuğunu. Evet.
Aşkım benim, çok teşekkür ederim. Ah.
Hadi ben kaçtım.
Kaç. Koş bakalım Speedy.
Sonra kitle.
Tamam. E şu an kilitleyebilirim artık. bir liraya ne oldu? Euro.
Bilmiyorum.
Bir daha mı açacağım?
Ne yapacağım?
Kaydığım yerden herhalde bir on beş kere falan kaydım. Eskiden bunu yaşım kadar yapardım mesela. on altı kere yapardım, on sekiz kere yapardım. Şimdi yirmi sekiz biraz fazla geliyor. <laughs> Yoruldum. Odaya döneyim. Bir duş alıp edit yaparım muhtemelen Zolti gelene kadar. Ayaklarım şu an bulutların üstünde yürüyormuş gibi. <laughs> Yürüyemiyorum da. Ya saçlarımı kurutup hemen bir lobiye inmiştim edit yapayım diye. Bu arada doğum günümde de edit yapıyor olmam e, sizi ne kadar sevdiğimi gösterir herhalde. Odaya geldim. Bu sefer de otel sürpriz yapmış. Böyle tanımadığın insanlardan da güzel bir jest görünce gerçekten çok tatlı oluyor. O yüzden ben de elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Çünkü yaptığınız ufacık bir tatlılığın gerçekten o insanın gününü ne kadar güzelleştireceğini tahmin bile edemezsiniz.
Bravo. Ne yapacağımızı çözmeye çalışıyorum.
Ben de bilmiyorum.
Et geldi, yağ geldi.
E, biz yapacağız galiba. İçine koyup. <laughs> Bu arada bu benim en sevdiğim tapas.
Bir şey gerekmiyor mu?
Bir info verilseydi. Ben şimdi artık çıtırcı mıyım? Sen benden küçüksün. Bu nasıl bir asansör numarası ya? on dördüncü kat ya da yedinci kat.
Ha.
Gerçekten bu ne? Güvenlik sıfır. Çok önerildi, bakalım nasıl.
Merak ettim abi, nerede bu kadar Şöyle alayım direkt. Güzel tuzlamışlar.
Evet. İşte ben bu tuza bayılıyorum.
Hmm. Bak bu yağlı falan ama çok güzel. Yağı da çok güzel ha.
Hı hı. Benim yağlı sıkıntım yok. Ben sinir sevmiyorum.
Evet. Melek.
<laughs> Kafamda mıydı?
Hmm. Vallahi yağlandı her yer.
Happy birthday. Vallahi ne yalan söyleyeyim, doğum günü günümü çok sevmedim. <laughs> O yüzden ertesi gün bir daha kutlama <laughs> kararı aldım. Ama ertesi gün güzeldi gayet. Bayağı eğlendik. İki tane daha arkadaşımızla denk geldik. Apreşki üstüne yemeğe gittik falan, çok keyifliydi. Bu sene doğum günüm bir ertesi gündü yani, ne var? <laughs> Belki ilk kez böyle bütün ailemden, sevdiklerimden uzak olduğum için, genelde çünkü hep beraber bir şey yaparız. Bir kere pandemide yapamamıştık çünkü tam doğum günümde Covid olmuştum. Herhalde ondan birazcık içim buruktum. Neyse, şimdi haftaya İzmir'e gidiyorum. Bir ay oldu. İlk kez bu kadar uzun görüşmemiş olabilirim ailemle ve maymuşla. Bugün de son günümüz ve ben oturdum odada çalışıyorum. Late check-out aldım ama o da bitti. Şimdi inip aşağıda çalışmaya devam edeceğim. Bir tane teslim etmem gereken iş var. Sonra hava kararına kadar bebek pistinden kaymaya devam. <laughs> O zaman bu videoyu da burada kapatıyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.